Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Bi lütfike ya Rabbel alemin ve bi lütfike ya ilahel alemin. Ya Rabbi, okuduğumuz Yasin-i Şerif'i, Mülk Suresini ve tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız cuma namazımızı ve diğer namazlarımızı senin rızan için kılıyoruz ya Rabbi, kabul eyle. İbadetlerimiz, dualarımız sanadır, kabul eyle ya Rabbi. Bundan bir yıl önce rahmeti Rahman'a giden ve bir yıldan beri hatimlerle, Yasinlerle yad ettiğimiz, unutmadığımız kardeşimiz Numan'ı tekrar Yasinlerle bu mübarek Ramazan ayında rahmetle yad ediyoruz. Ya Rabbi, rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ne kadar güzel bir insandı ki ya Rabbi, her hatimler, her Yasinler okunduğu zaman ismi anılan bu kardeşimize rahmet eyle ya Rabbi.